Ormanda bir sabah maymun Mimo kahkahalarla uyanmıştı. Yeni oyuncağıyla oynamak için sabırsızlanıyordu. Bir gün önce ormandaki marangoz Kunduz ona tahta parçalarından döner bir araba yapmıştı. Parlayan küçük tekerlekleriyle ormanın en özel oyuncağıydı bu. Mimo oyuncağını eline aldı ve hızla koşturmaya başladı. "Vın, benim arabam rüzgar kadar hızlı" diye bağırıyordu. Tavşan Zizo, Kirpi Piko ve kelebek Laura da yanına geldiler. "Hepsi senin mi Mimo?" diye sordu Piko. "Evet," dedi Mimo gururla. "Kimse benim kadar hızlı süremez." Mimo orman yolunda o kadar hızlı koştu ki bir an dengesini kaybetti. Araba bir taşa çarptı ve takla attı. Çıt! Ahşap tekerlek kırılmıştı. Mimo'nun gözleri doldu. "Hayır, en sevdiğim oyuncağım artık çalışmıyor," dedi hıçkırarak. Zizo ve Laura hemen yanına geldi. "Üzülme Mimo, belki tamir edebiliriz," dedi Zizo. "Nasıl yani?" diye sordu Mimo umutsuzca. "Kırıldıysa bitti demektir." Piko başını salladı. "Hayır dostum, kırılan her şey bitmez. Sadece biraz sabır ister." Mimo derin bir nefes aldı, arkadaşlarıyla birlikte kırık tekerleği incelediler. Kunduz ustayı hatırladı. "O yapabiliyorsa ben de deneyebilirim," dedi. Zizo hemen ormandan küçük bir dal parçası getirdi. Piko reçine buldu. Laura da ince bir yaprak parçasını bant gibi kullandı. Birlikte çalıştılar. Sabırla, dikkatle, el birliğiyle. Güneş tepedeyken Mimo'nun oyuncağı yeniden bir araya geldi. Artık tekerlek biraz yamuktu ama araba yine dönebiliyordu. Mimo'nun yüzünde büyük bir gülümseme vardı. "Eskisi gibi değil ama bu haliyle daha değerli. Çünkü onu birlikte onardık," dedi. O gün Mimo bir şey öğrendi. Kırılan şeyler onarılabildiğinde daha güçlü hale gelir. Tıpkı kalpler gibi, tıpkı dostluklar gibi. Akşam olduğunda ormanın içinden neşeli bir şarkı yankılandı. Mimo elinde arabasıyla dans ediyor, arkadaşlarına teşekkür ediyordu. "Sabırla yapılan her şey güzelleşir," diye bağırdı ve o günden sonra Mimo her oyuncağına biraz daha dikkatli, biraz daha sevgiyle yaklaşmayı öğrendi. Sevgili çocuklar, bir şey kırıldığında hemen üzülmeyin. Belki de o kırık size yeni bir şey öğretmek için oradadır. Cuculand TV'de her hikaye sabrın ve dostluğun gücünü anlatır. Doğanın kalbinde her kırık yeniden doğmanın bir yoludur.